Merhaba, Galatasaray'ın tutkulu taraftarları. Takımımızın yeni gelişmelerinde bir dalışa hazır mısınız? Ancak başlamadan önce biliyorsunuz değil mi? Kanala abone olmayı unutmayın ve sevdiğimiz kulübümüzde neler olduğunu kaçırmamak için bir beğeni bırakın. Victor Osimhen, Galatasaray'a katıldığı günden itibaren kulübün en büyük golcülerinden biri haline geldi. Geçtiğimiz günlerde Bodo Glimt'e karşı attığı iki gol, sadece galibiyetin değil, aynı zamanda tarihe geçmenin de habercisiydi. Osimhen, Şampiyonlar Ligi'nde üst üste 7. maçında gol atarak Galatasaray tarihinin en uzun gol serisini elde etti. Bu başarı, Osimhen'in ne kadar değerli bir oyuncu olduğunu gösterirken, aynı zamanda takım için ne denli kritik bir isim haline geldiğini de kanıtladı. Yıldız futbolcu, her geçen gün daha da büyük hedeflere yöneliyor. Osimhen, Galatasaray tarihine geçmeye devam ediyor. Şu an 9 golle, kulübün Avrupa'daki en çok gol atan oyuncularından biri haline gelmiş durumda. Bir sonraki hedefi ise, Harry Kewell ve Gheorghe Hagi gibi kulübün efsanevi isimlerini geçmek. Her ikisi de 10 golle zirvede yer alıyor. Ancak Osimhen'in hedefi bununla sınırlı değil, Mario Vardel'in 11 golünü, Milan Baros ve Shabani Nonda'nın 12 golünü geçme fırsatı da bulunuyor. Böylece, Galatasaray tarihindeki en büyük golcülerinden biri olma yolunda hızla ilerliyor. Bu olağanüstü performans, sadece Galatasaray için değil, tüm futbol dünyası için dikkat çekici. Genç yaşına rağmen Şampiyonlar Ligi gibi prestijli bir arenada gösterdiği istikrarlı performans, onu Avrupa'nın en büyük yıldızlarıyla aynı kategoriye yerleştiriyor. Geçtiğimiz maçta Bodo Glimt'e attığı goller, sadece bireysel başarısını değil, aynı zamanda takımına sağladığı katkıyı da gözler önüne seriyor. Osimhen, her maçta rakip savunmaları zorlayarak sürekli bir tehdit oluşturuyor. Şampiyonlar Ligi'nde attığı her gol, Galatasaray'ın başarısı için de büyük bir öneme sahip. Galatasaray taraftarları, Osimhen'in her maçta artan etkisini büyük bir heyecanla izliyor. Osimhen, sadece gol atmakla kalmayıp, takımın moral kaynağı olarak da önemli bir rol üstleniyor. Sahada sergilediği liderlik özellikleriyle de takım arkadaşlarına ilham veriyor. Bu kararlılık ve mücadeleci ruh, hem kulübü hem de Türk futbolunu ileriye taşıyor. Osimhen, sadece bir futbolcu değil, aynı zamanda örnek bir kişilik olarak da sahada ve dışında saygı kazanıyor. Sonuç olarak, Victor Osimhen, Galatasaray için büyük bir umut kaynağı olmaya devam ediyor. Onun gibi bir golcüye sahip olmak, kulüp için paha biçilemez bir avantaj. Şampiyonlar Ligi'nde attığı gollerle kulübün tarihine adını yazdıran Osimhen, daha büyük başarılar için sözünü çoktan vermiş durumda. Eğer bu formunu sürdürürse, sadece Galatasaray'ın değil, Avrupa futbolunun en büyük yıldızlarından biri olma yolunda ilerleyecek. Taraftarlar, Osimhen'in önümüzdeki maçlarda ne gibi rekorlara imza atacağını büyük bir heyecanla bekliyor.
Galatasaray'ın bir sonraki FIFA Kulüpler Dünya Kupası'na katılma olasılığı, taraftarlar ve uzmanlar arasında büyük bir beklenti yaratıyor. Bir dizi zafer ve başarılı performansın ardından, Türk ekibi, mevcut sezonun bu aşamasında tarihi bir başarıyı elde etme şansı görüyor. Bu katılım hakkı, Şampiyonlar Ligi ve Süper Lig'de ard arda elde edilecek olumlu sonuçlara ve Galatasaray'ı dünyadaki en iyi kulüpler arasında konumlandırabilecek diğer birçok faktöre bağlı. Takım, tutarlı bir futbol sergileyip, kendi kadrosuna olan güveni artırarak, kulübü küresel arenada görmek isteyen taraftarlarını heyecanlandırıyor ve bu hayalin gerçek olup olmayacağı merakla bekleniyor. Galatasaray için, Kulüpler Dünya Kupası'nda mücadele etmek, uluslararası arenada önemli bir sıçrama anlamına geliyor. Bu takımın küresel futbolun en büyük güçlerine karşı değerini gösterme fırsatı olacaktı. Ancak bu hedefe ulaşmak için kulübün yalnızca yerel turnuvalarda değil, aynı zamanda uluslararası arenada da olağanüstü bir performans sergilemesi gerekecek. Taraftarlar arasında büyük bir heyecan var ve takımın zorlukları aşarak bu prestijli organizasyona katılma şansı elde edip edemeyeceği merakla bekleniyor. Galatasaray bu hayali gerçekleştirebilirse, hem kulübü hem de Türk futbolunu tarihindeki unutulmaz bir sayfa ile taçlandıracak. Galatasaray, son dönemde gösterdiği yüksek performansla, uluslararası futbol arenasında adından giderek daha fazla söz ettirmeye başladı. Şampiyonlar Ligi'ndeki başarıları ve Türkiye'deki dominant oyunuyla, kulüp bir kez daha uluslararası alanda büyük bir başarıya imza atmaya yakın. FIFA Kulüpler Dünya Kupası, Galatasaray için sadece prestijli bir turnuva olmanın ötesinde, Türk futbolunun global ölçekte tanınmasını sağlayacak bir fırsat olabilir. Bu prestijli organizasyona katılma yolunda, Galatasaray'ın karşısında zorlu rakipler olsa da, takımın son yıllarda kazandığı ivme ve elde ettiği uluslararası deneyim, onlara bu hedefe ulaşma konusunda büyük bir avantaj sağlayabilir. Ancak bu yolculuk kolay olmayacak. Şampiyonlar Ligi'nden elde edilecek güçlü sonuçlar ve Süper Lig'deki liderlik, Galatasaray'ın bu hayali gerçeğe dönüştürebilmesi için kritik adımlar olacak. Galatasaray yönetimi ve teknik ekibi, bu büyük hedefe ulaşmak için hazırlıklarını hızlandırmış durumda. Kulüp, hem yerel hem de uluslararası arenada başarıyı pekiştirebilmek adına birçok strateji geliştirmiş durumda. Taraftarlar, takımın bu büyük hedefe ulaşmak için gereken tüm adımları atıp atamayacağı konusunda büyük bir merak içerisinde. Kulüp, yalnızca saha içindeki performansını değil, aynı zamanda global futbol pazarındaki etkisini de artırmaya yönelik adımlar atıyor. Eğer Galatasaray, FIFA Kulüpler Dünya Kupası'na katılma şansını elde ederse, bu Türk futbolu adına tarihi bir anı işaret edecektir. Hem kulüp hem de taraftarlar için bu, sadece bir futbol organizasyonu değil, aynı zamanda dünya futbolunun büyük güçleriyle rekabet etme yolunda atılmış büyük bir adım olacaktır. Devam etmeden önce, TURK Aslanları kanalını beğenip abone olmayı unutma, her şeyden haberdar olmak için. Haydi, burada devam edelim.
Galatasaray taraftarları, kulübün FIFA Kulüpler Dünya Kupası'na katılma olasılığı hakkında ne düşünüyor? Bu büyük fırsat, Türk futbolunun uluslararası prestijini zirveye taşıyacak bir adım olabilir. Taraftarlar, takımın en büyük futbol organizasyonlarında yer almasını ve dünya çapındaki devlerle rekabet etmesini dört gözle bekliyor. Ancak bu hedefe ulaşmak hiç de kolay değil. Galatasaray, öncelikle Şampiyonlar Ligi'nde daha fazla zafer kazanarak bu prestijli turnuvaya katılma hakkı elde edebilir. Peki, sizce Galatasaray bu fırsatı değerlendirebilir mi? Bu tarihi adım, kulübün geleceği için ne ifade eder? Son yıllarda Galatasaray, kazandığı başarılarla taraftarlarını heyecanlandırdı. Ancak bu hedefi gerçekleştirmek sadece futbolcuların ve teknik ekibin başarısına bağlı değil. Kulübün yönetimi, transfer politikaları ve stratejileri de bu sürecin önemli bir parçası. Taraftarlar, yönetimin doğru adımlar atıp atamayacağı konusunda büyük bir merak içinde. Galatasaray, Süper Lig ve Avrupa'da elde ettiği zaferlerle Türk futbolunun en büyük temsilcisi olmaya devam ediyor. Sizce kulüp bu büyük hedefe ulaşacak mı? Galatasaray, FIFA Kulüpler Dünya Kupası'na katılacak kapasiteye sahip mi? Galatasaray taraftarları, kulübün FIFA Kulüpler Dünya Kupası'na katılmasının sadece futbol açısından değil, aynı zamanda Türk futbolunun globaldeki görünürlüğü için de tarihi bir adım olacağına inanıyor. Ancak bu fırsat, takımın performansına bağlı olarak gerçekleşecek. Galatasaray, bu hedefe ulaşmak için gereken adımları atabilir mi? Taraftarlar, kulübün bu fırsatı değerlendireceğini düşünüyor mu? Yorumlarınızı ve düşüncelerinizi bizimle paylaşın. Her gün Galatasaray'ın yeniliklerini görmeye gelin. Kanala abone olun ve beğen tuşuna basın, böylece sizin beğendiğinizi biliriz. Yorumlarda ne düşündüğünüzü belirtin, bu Galatasaray için çok önemlidir. Hoşça kalın, bir sonraki videoya kadar.